Günaydın. Ne haber?
Süperim. Ya sen?
İyiyim, çok iyiyim bugün. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çünkü puanlarım yüksek olduğu için tabii ki ikinci sıraya yerleştim. Dün dördüncü sıradayken.
Günlerdir bu evde birçok olay yaşanıyor ama sen hep uzaktan izlemeyi tercih ediyorsun. Bunun sebebi nedir acaba?
Olayların içinde olmamamın sebebi benim olayla bir alakam olmadığı. Bu sorun Betül ve Mira'nın arasında kendileri çözmeliler. Çünkü ben biraz dahil olduğumda hemen Mira diyor ki Betül'ü dolduruyorsun falan filan. O yüzden çok girmemeye çalışıyorum. Tabii ki konsantre olup kolyeyi almaya çalışıyorum. Artık kolyeye çok odaklandım, eskisinden daha çok.
Neden eskisinden daha çok?
İlk başlarda tabii ki programın ilk zamanları olduğu için arkadaşlıklara falan filan yöneliyorduk ama şu anda artık belli bir seviyeye geldiğimiz için bence kolye çok önemli. Çünkü ben burada şampiyon olmak istiyorum. Öyle alelade bir yarışmacı olarak kalmak istemiyorum. Ayrıca da ben 5 kolyeliyken içim rahattı çünkü diğerleri en yüksek kolyesi 3 kolyeydi ama şu anda Sündüz de 5 kolyeli olduğu için ikimizin arasında bir rekabet dönüyor. O yüzden ilk benim 6. kolyeyi almam gerekiyor.
Bugün tabii ki kolye bende. Ondan sonra bir yarışmacı 3 kolyeyi baş başa aldın. O benim.
Artık diğer kızları çok katmıyoruz. Betül hariç. Betül çünkü çok çalışıyor ve genelde kolyeye çok yakın. Diğer kızlar benim için kolye yarışında olamaz. Çünkü onları görmüyorum bile. Havva mesela. Havva ile ilgili de gerçekten içimde tuttum bunları. Dün ağlıyordu, söyleyemedim ama insan biraz mı vücudunu tanımaz be Havva? Uzun boylu olduğu için her şeyin ona yakışacağını ve her ne isterse onu giyeceğini düşünüyor. Ben bile minyon tipliyim ama bazı yerlerimi kapatıyorum. Havva Hanım oho maşallah buradan tişört giyiyor, pantolon giyiyor. Sanki muhteşem bir fiziği var da biz göremiyormuşuz gibi. Sanırım aklı zayıflık zamanlarında kalmış. Şu anda bir yerlerini kapatması gerekiyor ama asla bunun farkında değil. 4 gündür saçma sapan kıyafetlerle geliyor buraya.
Kemal Bey böyle gelip takıyor.
Kemal Bey asla takmıyor bu hafta. Gülşah Hanım takacakmış kolyeyi eğer Mira kazanırsa, ben biliyorum. Kemal Bey gelemez ki. Kemal Bey'le ben Mersin'de Kemal Bey'lerdeyiz. Nasıl gelecek?
Su, Mira az önce bugün kolyeyi ben alırsam Su şaşar kalır dedi.
Çünkü neden? Kemal Bey taktığı için.
Yani Kemal Bey benimle Mersin'de olduğu için tatlım kolyeyi de sana takamaz. Anca bana takar. Böyle beşli Trabzon bilmem nesi.
Eğer takarsa sen böyle bakacak mısın?
Hayır.
Bakıyorsun herkese, ben seni birkaç defa seyrettim, görüyorum.
Ben Kemal Bey'e bakıyorum.
Sen direkt, evet, Kemal Bey her kime kolye taktığı zaman direkt böyle bakıyor.
Zaten ben Kemal Bey'e sadece bakarım.
Neyse sen bu hafta bu kolyeyle idare et. Seni öpüyorum tatlım, bay bay. Ben başka elbise...
Çekmediğim dertle.
Su, Kemal Bey'in ailesiyle tanışmaya gidebileceğine emin misin?
Hatırlarsan kız isteme merasiminde de biz gayet sade ve şık giyiniriz demişti. Bu da gayet sade ve şık ve güncel bir kıyafet. Yaşıma da çok uygun.
Peki sence Kemal Bey bu elbiseyi görse ne yapardı acaba?
Bir dakika düşüneyim.
Su, 21 hafta oldu, 5 tane kolyen var ve sen eleme gününe bu kılıkla mı geliyorsun? Hem de böyle hassas bir konsepte. Böyle gelmeni istemiyorum bir daha buraya. Bugün benden en düşük puan alacaksın.
Böyle yorum yapmaz Kemal Bey. İyi yorum yapsın.
Su, bugün ne kadar şıksın. 5 tane kolyen var. 5'i de sana helal olsun be. Belki bugün 6.'yı bile kazanabilirsin. Şahane gözüküyorsun. Muhteşem bir kombin.
Çok güzel yorumlar yaptı. Bence harika oldu ikinci yorum.
Ya Kemal Bey elbiseni beğenmezse ne yapacaksın?
Kemal Bey bugün podyumda kötü yorum yaparsa çok üzülürüm. Bizim ailemize layık bir gelin değilsin derse ne yapacağım?
Bu elbisenle hiç değilsin bence.
Bence çok da uygunum bir kere. Gayet de fresh, minnoş gözüküyorum. Kemal Bey de çok beğenecek, tamam mı?
Bu elbisenin altına nasıl bir ayakkabı tercih edersin?
Tabii ki böyle elbiselerin altına genelde çizme seviyorlar. Çünkü stiletto çok bunu basitleştiriyor. O yüzden de çizme giyerim. Kemer yerine bunun kendi kumaşından olan kuşağı değil, belki renkli mor, fuşya veya sarı bir kemer takarım renklendirmek için. Üstüme de yerlere kadar bir palto alabilirim mesela.
Mersin'in 50 derece sıcağında o çizmelerle ne yapacaksın?
Mersin 50 derece miymiş?
Sen Mersin'e hiç gitmedin galiba.
Mersin'e ilk defa gideceğim. <laughs> Eşimin ailesiyle tanışmaya.
Gitmeden önce biraz araştır istersen.
Ben bugün Mersin'in hava durumuna bakıp sonra kararımı vermeye karar verdim.
Peki çizme giymezsen ne giyersin bu elbisenin altına?
Bunun altına stiletto giyerim. Mor olabilir, lila, sarı, kırmızı.
Başka deneyeceğin kombinin var mı?
Bir tane daha elbise var. Onu da deneyeceğim. Sonra karar vereceğim.